Putin, Deli Petro gibi kutsal kılıcı çekiyor başlığıyla Yeni Akit'te yayınlanan yazısında, Rusya'daki günlerinden şöyle bahsediyor Mustafa Armağan. Yıllar sonra yeniden darbe belasıyla cebelleşen Rusya'ya ilk gidişim, iki binli yılların hemen başına rastlar. yetmiş yıllık karanlık ve kapalı sistem çökmüş, paraları pul olmuş, gururlu Rus halkı sokak köpeklerini kesip yediği günlerin akabinde güneşli günlerin özlemiyle yanıp kavrulmaktaydı. Memur maaşları çok düşüktü, elli dolar aylık alana hali vakti düzgün deniliyordu, marketlerde ekmek bütün değil, dilim dilim satılıyordu. Müşteriler bir havluyla tuttukları ekmekten üç beş dilim kesip parasını bozuk kuruşu kuruşuna ödüyordu. Çarlığın başkenti Saint Petersburg'daydım ve renkleri solmakta olan, Rusya'nın Venedik veya Amsterdam'ı denilen, bu eski başkentin halkı kapitalizmin nimetleriyle tanışırken mahcuptu biraz. Magnum dondurmanın paketinden hangi teknikte çıkarılacağını bilmeyenler vardı. Gururları kırılmıştı, bir bezginlik havası yaygındı. Ürküntü mü deseydim yoksa? Kimse birbirinin gözlerine bakmıyordu. Boşa bakmaya alıştırmışlardı kendilerini tuhaf bir şekilde. Ne de olsa uzun bir panoptikon, gözetleme ve cezalandırma döneminin içinden geliyorlardı, daha doğrusu kimin ajan olduğu bilinmeyen bir dönemin içinden. Birkaç gün önce Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin, biz istihbarat devletiyiz ve bu işte iddialıyız mealinde konuştu. Bu sırada önündeki kürsüde Rus Çarlığına ait ihtişamlı devlet arması duruyordu. Sahi bizim bir devlet armamız niye yok? Yine geçenlerde Saint Petersburg'da Çarlık ve S S C B dönemi bayraklarıyla beraber Rusya bayrağı da Baltık Denizi'nden görünecek bir yere dikilmişti. Mesajı ne miydi? Ben tarihimle buradayım. Hatasıyla, sevabıyla, bu tarih benim. Bizim dar kafalı milliyetçiliğimize ne kadar zıt bir mesaj. Derdi ne peki Putin'in? Yeni çar olmak mı? Bu tabii ki mümkün değil ama Putin, Korkunç İvan'dan Deli Petro'ya, bizzat ismini taşıdığı Prens Vladimir'den Büyük Katerina'ya kadar Rus tarihinin vurucu şahsiyetlerini örnek alıyor. Benim tarihim bin dokuz yüz doksan birden başlarda demiyor, bin dokuz yüz on yediden başlarda. Bin yıllık Rus tarihinden gururla bahsediyor. Bizim tarihimiz diyor tamamına. Komünist dönemi de eleştirerek de olsa sahipleniyor. Darbe girişiminden sonraki ilk konuşmasında ilginç bir şekilde, bu darbe tam da bin dokuz yüz on yedi yılındaki darbenin kendisidir dedi. Tarihçi refleksiyle hemen avladım. Peki, neydi bin dokuz yüz on yedide olan? Rus Çarlığı'nın son aylarında Çarlık ordusu Anadolu'yu işgale devam ederken Almanlar karşısında yenilgiden yenilgiye uğramış ve ağır darbeler almıştı. Mart ayında çıkan isyanda Çarlık az daha içeriden yıkılıyordu. Müteakip Temmuz ve nihayet Ekim'de çıkan isyan Bolşevik devrimine dönüşecek, üç yüz yıllık Rus Çarlığı içeriden çatırdayarak tarihe karışacak ve bu sarsıcı gelişme bütün dengeleri değiştirecekti. Atlattığımız büyük tehlike.
Düşünün ki bu sırada Osmanlı Devleti, Rusya ile savaştaydı. Trabzon ve Artvin dahil Karadeniz'in bir kısmı ile Erzurum ve Van dahil Doğu Anadolu'nun büyük kısmı Rus askerlerinin işgali altındaydı. Üstelik Bağdat cephesinde de İngilizlerle boğaz boğaza çarpışmaktaydık. Kutül Amare düşmüştü, Bağdat tam da Saint Petersburg'da Mart bin dokuz yüz on yedi isyanının patlak verdiği günlerde düşecekti. Ne var ki çekilmekte olan kuvvetlerimizin karşılaşacağı daha tehlikeli bir kuşatma sinsice geliyordu. Ruslar, İngiliz ordusuna Kafkasya üzerinden yardıma geliyordu. Eğer plan başarılı olursa Irak kuvvetlerimiz iki ateş karşısında kalacak ve kuşatılarak imha edilecekti. Musul vilayetinin düşmesi an meselesiydi bundan sonra. İşte bu sırada Rusya'da devrim patlak verdi ve Bolşevikler, başlarına geçen Lenin'in direktifleri doğrultusunda emperyalistlerle anlaşmış bulunan Çarlığın politikasını takip etmeyeceklerini ilan ettiler. Buna göre Rusya savaştan çekiliyor ve gereksiz bulduğu işgal bölgelerini terk ediyordu. Çekileceği bölgelere Anadolu topraklarında işgal ettikleri topraklar dahildi. Cephede savaşan askerlerini geri çağırıyorlardı. Nitekim Şevket Süreyya Aydemir Suyu Arayan Adam adlı otobiyografisinde Kafkas cephesinde savaş devam ederken birden karşı tarafın sessizliğe büründüğünü ve neden sonra çekilip gittiklerini öğrenerek sevince boğulduklarını ne güzel anlatır. Kutül Amare'den çekilmekte olan birliklerimiz de bu Rus kuşatmasının akametete uğraması sayesinde bin dokuz yüz on sekiz Ekim'ine kadar bölgede kalabilmiş, Musul bu sayede Mondros Mütarekesi'nin ilanı tarihinde bizim elimizde kalmıştı. Musul'u bin dokuz yüz yirmi altı yılında Ankara Antlaşması'yla kaybedecek ve Cumhuriyet devrinde bir toprak kaybına şahit olacaktık. İç savaşta uğraşmakta olan Rusya, bir yandan da Almanya karşısında köşeye sıkışmıştı. Bu yüzden bu defa Brest-Litovsk Antlaşması'yla bazı topraklarını Almanya ve Osmanlı'ya bırakmak zorunda kalacaktı. Cemal Kutay şöyle anlatır Brest-Litovsk'u. Rus Çarlığı'nın çöküşü ve Kızıl İhtilal, Çanakkale'deki Türk müdafasının neticesiydi. Çarlıkla Bolşevikler arasında bir intikal idaresi olan Kerenski, Almanların delaletiyle sulh istedi ve imparatorluğumuzu bizzat Sadrazam Talat Paşa'nın riyaset ettiği heyette, Bolşevikler arasında, Lehistan'ın Brest-Litovsk şehrinde üç Mart bin dokuz yüz on sekizde Brest-Litovsk Anlaşması imzalandı. Dikkate değer hadise, bu anlaşmada, Rusların şeklen hiçbir ilgisi olmamakla beraber, Kıbrıs adasının Türk milletine iadesine, Rusya'nın muvaffakat ettiğinin anlaşmada tasrih edilmiş olmasıdır. Çünkü biz Kıbrıs'ı, Ruslarla aramızda çıkan ve Kars'ın elden gitmesine sebep olan bin sekiz yüz yetmiş altı savaşı dolayısıyla İngilizlere emanet etmiştik. Ruslar bize Kars'ı iade ettikleri zaman, Kıbrıs'ın da İngilizler tarafından iadesi, Lord Elliot Derby, Saffet Paşa Munzam Anlaşması'nın altıncı maddesinde sarahatle kaydediliyordu. Brest-Litovsk Anlaşması'nı takip eden günlerde ise, Rus ihtilalinden sonra teşekkül eden Maverai Kafkas hükümetiyle Trabzon'da imzalanan anlaşma neticesi, Kars, Ardahan ve Batum, anavatan topraklarına ilhak edilmişti.
Böylelikle, Brest-Litovsk'ta, Kıbrıs'ın İngilizlere emanet olarak bırakıldığı ve bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz savaşıyla elden çıkan imparatorluğumuzun diğer ülkeleriyle hiçbir hukuku ve ahdi münasebeti olmadığı bir daha ilan ve tespit edilmiş oluyordu. İşte Putin'in Wagner darbesinin Rus topraklarını paramparça eden bin dokuz yüz on yedi darbesiyle bir tutmasının arka planı buydu. Rus Çarlığı'nın topraklarını koruyamayan Kerenski ve Lenin'den sonra Stalin yeniden istila dönemini başlatacak, bin dokuz yüz doksan bire gelindiğinde imparatorluktan federasyona küçülen Rusya, tarihle hesaplaşmasını bitirmediğini gösterecekti. Ukrayna ve Kırım mücadelesi bu politikanın uzantılarıydı. Ünlü Rus şairi Yevgeni Yevtushenko, Rusya'nın korkunç Ivan veya Çar Kaos tarafından yönetilmekten başka seçeneği yok mu diye boşuna sormamıştı. Ya despotizm veya anarşi, başka bir deyişle. Rusya'da kaos ile kozmosun savaşı devam ediyor. Putin kutsal kılıcı bunun için çekiyor.